Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hepsiburada nokta com'dan aldığım tabanca havyeyi test edeceğiz. Deneyeceğiz. İyi ve kötü huylarından bahsedeceğiz. Başlayalım arkadaşlar isterseniz. Arkadaşlar hepsiburada nokta com bildiğiniz üzere yurt içi kargo ile çalışıyor. Yurt içi kargo bu tabanca havyeyi size getirdiğinde bu şekilde kapalı oluyor bu. Malzemeleri içine boşalttık. Böyle. Burası böyle kapalı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tür çerçeve var kartondan. İşte onu bunun dışına geçiriyorlar. Gönderiyorlar işte, dışarısında kırılma hassasiyeti var. Bir şeyler yazıyor. Önemli bir şey de değil aslında. İşte içinden bu çıkıyor. İki adet garanti belgesi oluyor. Bir tanesi yedek. Kutuyu açtığınızda size ilk olarak zaten makine göz alıyor. Bu şekilde büyük. Şöyle bir adet lehim pastası oluyor şurada. Böyle sıkıştırıyorlar böyle. Bir miktar lehim teli koyuyorlar. Vagor diye bir şey koyuyorlar arkadaşlar. Bu da çoğaltıcı olarak kullanılıyor. İşte şu en baştakine artı bağladığınızda şu hat komplesine artı uç oluyor. Böyle değişik bir şey. İki adet ondan oluyor. Bir adet power jack bulunuyor. Arkadaşlar bu havyeyi fişe taktığınızda şu önde bulunan led yanıyor. Bakın deneyelim işte şöyle. Fişe arkadaşlar topraksız. Topraklama hattı bulunmuyor üzerinde. Orası biraz kötü olmuş. Bakın şu an fişe taktım. Tutuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi ısınmıyor. Titik var burada. Bastığınızda bakın önde küçük ışığı yanıyor. Arkadaşlar bu ışık da sizin lehim yapmanıza yardımcı oluyor. Bakın. Bir deneyelim. Bakın şu an ışığımı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bakın önünde yanıyor. Yani yardımcı oluyor lehim yapmanıza. Ve çabucak ısınıyor. Bakın elimi sürünce duman çıkıyor. Arkadaşlar bu on iki saniye basılı tutuyorsunuz. Isınıyor. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kadar basılı tuttuğunuzda bir saniye çekin. Geri basın. Bakın şuraya.
Şurada bir parlama oluyor. O da ateşlemeyi kesiyor. Bakın şu an ısındı. Deneyelim isterseniz. Lehim teliyle. Bakın. Ben bu şekilde bir plakanın üzerine deniyorum lehim yapmayı. Şöyle. Bakın. Ve bakın, hemen eritiyor. Gördüğünüz gibi. Maksimum beş yüz derece diyor arkadaşlar. Şöyle biraz sirkeleyince temizleniyor zaten. Çektiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ ve sol tarafları kabartmalı olduğundan dolayı istediğiniz bir yere rahatlıkla koy-, koyabilirsiniz. Çabuk soğuyor aslında diğer havyaya göre. Diğer havyeden farkı gücü ve ısınma derecesi oluyor arkadaşlar. Bu da normal bildiğimiz kalem havyalardan. Bu kırk wattlık. Bu elimde gördüğünüz diğer havya ise yüz wattlık arkadaşlar. Bu minimum olanından, yani minimum yüz watt. Maksimum dört yüz watt'a çıkıyor. O dört yüz wattlıklar arkadaşlar iki bin liranın üzerinde bir maliyeti var. Bunu ben ucuza aldım arkadaşlar. otuz T L'ye aldım. İşte beş lirada kargosu. otuz beş liraya denk geliyor. Benim aldığım gün kargosu ücretsiz de. Kampanya yapmışlar. Ben hemen o dakikada aldım zaten. Kargosundan dolayı. İki adet yedek ucu var. Bunun bir tanesi arkadaşlar, paketi açtığınızda zaten mak-, lehim makinesinin ucuna monte edilmiş olanla aynı olanından veriyorlar. Diğeri de şöyle biraz daha ince, daha sivri noktaları lehim yapmak için kullanılıyor. Ben lehim pastasını kullanmayacağım çünkü bayağı bir dandik bir lehim pastasına benziyor. Paketi kapatın. Biraz bekleyin, hemen erimeye başlıyor. Biraz dandik. Başka arkadaşlar bir de dış plastiği biraz dandik gibi görünüyor. Yani şurayı birazcık daha yumuşak bir kauçuktan yapabilirlerdi böyle elimizi rahatsız etmemesi için. Mesela bu ampulü ben birazcık içini kurcaladım arkadaşlar bunun. Şu önde bulunan ampul birazcık şey duyunun içine takılmış olabilirdi. Sadece lehim yapmışlar. O kadar. Şuraları kauçuk olabilirdi mesela. Onu da yapmamışlar. Biraz dandik aslında ama işe yarıyor. Hem de bayağı işe yarıyor arkadaşlar.
Yani bakın. Şuraya daha lehim atmadım ben. Sadece şuraya lehim ettim. Parlak lehim yapıyor yani. Pastayı kullanmadığım halde o şekilde parlatıyor lehimi. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.